Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara gene süper bir videoyla karşınızda. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha bu arada bildirim zilini de açarsak iyi olur. Video attığımızda ilk sizin haberiniz olur. Videomuza geçelim. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımız. Eğitim ve öğretimde, kültürde arzu ettiğimiz ilerlemeyi sağlayamadığımızı düşünüyorum. Allah Allah. Niye ya? 18 yıllık iktidarımızda o kadar İmam Hatip açtık. Yani İmam Hatip'te verilen eğitimin yetersiz olduğunu mu düşünüyorsunuz reisimiz? O zaman İmam Hatip'teki bütün hocaları atalım. Vallahi FETÖ, hazır FETÖ diye bir şey var. Hepsini atalım reis. Yeni hocalar çıkartalım. Ha? Eğitimi kalkındırırız. Yani. Yani bu kültür ne kültürü? Arap kültürü mü? <laughs> Yani sonuçta bura Türkiye olduğu için belki hani Arap kültürü işlememiş olabilir. Türk kültürüne dönersek belki kültür konusunda ilerleriz ama eğitim ve öğretimde sizin bakanlarınızdan birisi ya milletin eğitim seviyesi yükseldiği zaman AKP'nin oyları azalıyor demişti. Belki ondan dolayı eğitim ve öğretimde ilerleyememiş olabiliriz reis. Yani 18 yılda 56 defa <laughs> müfredat değişti lan. <laughs> Her gelen Milli Eğitim Bakanı diyor ki eğitimde büyük bir çığır açacağım diyor. Gidiyor yerine yenisi geliyor, eğitim çok kötü diyor. Ulan açtız açtız aça aça bunu açtız yani. <laughs> Ne yapalım? Keşke olduğu gibi bıraksaydınız. En azından 100 yıl geriye gitmezdik yani. Düşündürücü. Büyük Birlik Partisi'nde seçim olmuş. Mustafa Destici tekrardan seçimi kazanmış. Yani oy oranın ne ki, kazansan ne olur kazanmasan ne olur da. Çıkmış tabii ona oy verenleri gaza getiriyor. Taşın altına elimizi koyalım diyor. İdamı halkın önüne götürelim diyor. He. Kimi idam edeceğiz? Sen ve senin zihniyetin seçim meydanlarında Adnan Menderes'imizi idam ettiler diyerek oy topladınız. He? Şimdi sen kalkıyorsun diyorsun ki idamı halkın önüne götürelim. Peki kimi idam edeceğiz? Abi kadınlarımıza TCVZ yapanları, çocuklarımıza TCVZ yapanları idam edeceğiz. Öyle mi? He. Müge Anlı'da pavyonda zorla çalıştırılan kızın olayı anlatılıyor. Adalet Bakanı devreye giriyor, konuyu kapattırıyor. Örtbas ettiriyor. Şimdi sen kalkacaksın. O çocuğu hapse atmayacaksın. O çocuğu yargılamayacaksın. O çocuğa dokunmayacaksın. Senin uzman çavuşun doğuda gencecik kız çocuğuna neler yaptı? Ona dokunmayacaksın. Sonra diyeceksin ki biz bunun için idamı istiyoruz. Senin amacın ne kardeşim? Ülkende hukuk yok. Adalet yok.
İnsanlar hapiste, yani suçunu cezasını çekmiş, dışarı gitmesi çıkması lazım. Zorla tutuyorsun, çıkarmıyorsun. Anayasayı tanımıyorsun. Sen bu ülkede idamı çıkartalım diyorsun. Amaç içerideki suçsuz günahsız insanlar. Ve ileride suçlayacakları insanlar. Amaç bu ve bunun için geliyor. Birileri de idam gelsin, idam gelsin diyor. Gelsin idam. Olan sana olacak. Gelsin idam, olan sana olacak. Ama düşünemiyorsun. Beynin yok çünkü. Düşündürücü. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan siyaset inancımızda partizanlık ve ötekileştirme yok diyor. Yani ülkede AKP'den başka parti yok. Yani var da bizim için yok. Yani nefes almalarına müsaade etmiyoruz. Biraz sesleri çıkınca terörist ilan ediyoruz. Onun için hani siyasi konuda gerçekten yani ötekileştirmemiz yok yani. Çünkü onları yok olarak görüyoruz. Yok olarak gördüğümüz için de yani ötekileştirmemiş oluyoruz yani. Onun dışında bir partiyi komple terörist ilan ediyoruz, HDP'yi. Bu da ötekileştirme değil yani. Bunu da ötekileştirme olarak görmeyin. Onun dışında gazeteci, doğru haber yapan gazetecileri de hapse atıyoruz. Yakaladıklarımızı, yakalayamadıklarımız kaçıyor. Bu da şimdi ya, gazetecilerin yani siyasi bir şey olmadığı için problem yok yani. Ya ciddi ya, vallahi bizim hiç öyle ötekileştirmeyle falan partizanlıkla bir şeyimiz yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi reis haklı. Ha, düşündürücü. <laughs> Lan oğlum ya. <laughs> Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca İstanbul için kırmızı alarmı veriyor. İstanbul'da zıkkımın kökü hastalığı salgın Ankara'nın 5 katına çıkmış arkadaşlar. Ve Fahrettin Koca elini yumruğunu masaya vuruyor. Diyor ki ola toplanın, toplantı yapacağız. İstanbul Valisi, Kaymakamı, saha koordinasyoncusu, işte başhekimleri, ıvırı zıvırı kim varsa hepsini toplantıya davet ediyor. Ancak İstanbul için en önemli isim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu toplantıya davet etmiyor. CHP zihniyeti her zaman olduğu gibi tepki gösteriyor. Yahu diyor, böyle zor bir süreçte bile AKP ayrımcılık yapıyor. Sanatçılar tepki gösteriyor. İmamoğlu'nu niye çağırmadınız falan filan, Inter Milan, Juventus. Ya kardeş, Allah aşkına. Allah göstermesin. Ekrem İmamoğlu o toplantıya davet edilse, katılsa. Bundan daha 2 gün önce reisimizin yardımcılarından birinin pozitif olduğunu öğrendik. O yardımcısı o toplantıya katılanlardan biriyle görüşmüş olsa.
Ve Allah göstermesin ondan İmamoğlu'muza hastalık bulaşmış olsa İmamoğlu'muz ne olurdu? Osuruğu korduğum olurdu ya. Onun için boş verin kardeş. <laughs> Yani iyi ki katılmamış. Ha, bu zamana kadar toplantı yaptılar, ne oldu? Çıktılar bize yalan söylediler. <laughs> Yani adamın biri de yazmış ki la bunlar kesin yalan söyleyecektir. İmamoğlu'nu onun için davet etmediler. İfşa eder, müfşa eder, yalanlarını ortaya çıkartır. Yani olur mu olur. Sonuçta adamlar 6 aydır bize yalan söylemişler. Düşündürücü. Günün en bomba haberi A Haber'den geliyor. Türkiye zıkkımın kökü hastalığını yok eden cihaz mı üretti? Şok şok şok. Şu anda şokuz ve bokuz birbirine karıştı. Farkındayım. Ankara'da yerli ve milli cihaz üreten bir firma koronavirüsü yok eden bir makina üretmiş ya da ürettiği söyleniyor. İtalya ve Kıbrıs'la yazışmış, sizdeki hastalarda deneyelim demiş. Şimdi diyeceksiniz ki ulan madem bunu Ankara'da bir firma üretmiş, Türkiye'de hasta yok muydu da gitmiş Allah'ın İtalya'sıyla yazışıyor. Reisimize bu teklifi yapmışlar. Reisimiz demiş, ülkemizin bir ferdini bile testi yapılmamış cihaz için feda edemem. Hey yavrum hey, yalana bak. <laughs> Lan böyle bir cihazı yapmış olsak A Haber böyle bir haber yapar mı? Yapmaz. 7/24 yandaş medyamız verir coşkuyu. Come on baby, yes yes yes. Hey yavrum hey. Hadi onu da geçtim. Böyle bir cihaz yapılmış olsa denemek için elin İtalyanıyla Kıbrıs'ıyla uğraşır mı? Uğraşmaz. Direkt gider hapishanedekilerin üzerinde dener. Niye? Çünkü reisimiz çok merhametli bir insandır. Ondan dolayı gider onların üzerinde dener. Tabii. Ya olacaksa onlara olsun sonuçta, değil mi? Yani. Beyaz sandalyede biz insanların ölmesini izlemedik mi? He? Kanser hastası olanların hapishanede çürümesini izlemedik mi? İzledik değil mi? İşte. Onun için çok merhametliyiz biz. Ondan dolayı ilk onların üzerinde dener. Düşündürücü. Çiftçimize bir müjdede reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızdan geliyor. Buğday, arpa ve mısırdaki gümrük vergisi sıfırlanıyor. Evet arkadaşlar, buğday, arpa ve mısır ithalatındaki gümrük vergisi %45, %35, %25'miş. 2021'in ocağın 1'ine kadar reisimiz bu vergiyi sıfırlamış. Şimdi diyeceksiniz ki ya böyle iyi haber mi olur hocam? Ha, resmen çiftçiyi öldürmek mi? Ya arkadaşlar olur mu öyle şey? Çiftçimiz yoruluyor. Çiftçimizin dinlenmeye ihtiyacı var. Reisimiz ne yapıyor?
İthal buğdayı, arpayı, mısırı ülkemize sıfır vergiyle sokuyor. Çiftçimiz buğday, arpa, mısır ekmek zorunda kalmıyor. Bir yıl, iki yıl çiftçimiz dinleniyor. Tabii almış olduğu parayı yiyor. Ya adam sizi düşünüyor. Hala nankörsünüz ya. He? Vay efendim işte o girerse çiftçimiz ölür. Ya kardeş Rusya ölmüş. Bak Rusya ölmüş. Putin aramış reisi, demiş ki reis demiş. Allah seni inandırsın. Sana S-400'ü sattım satalı burnum pohtan çıkmıyor. Vallahi fışkıdan çıkmıyor. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Çok zor durumdayım. Reis de demiş ki ne oldu? Hayırdır la Putin kardeş. Demiş vallahi her şey elimde kaldı. Osuruğum kordu. Sen demiş buğdayı, arpayı, mısırı kaçtan satıyorsun demiş. O da demiş ki ya demiş kilosunu 5 liradan veriyorum. Vallahi 1,5'tan verirsen alırım demiş reis. He. Vallahi. O da demiş olmaz reis sen de iyice ölücü çıktın ha. Yok demiş ya. Vallahi veriyorsan ver bu fiyattan. O da Putin mecbur kalmış. He, vermiş. Ulan reis burada uyanıklık yapıyor. Ülkeye Rusya'nın buğdayını, arpasını, mısırını ucuza sokuyor. Ey yavrum ya işte oğlum nankör bu millet. Düşündürücü. <laughs> Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Sanayileşme İcra Komitesi diye bir şey kurmuşuz. Kısa adı SAİK'miş bu. Şimdi bu komite ülke için öneme sahip olan şirketlere el koyabiliyormuş arkadaşlar. Bu komitenin işte 66 numaralı bir maddesi varmış. Bunun işte 4. maddesinin E bendi varmış. Bu bentle diyormuş ki ülke için kritik öneme sahip şirketlerin ortaklık yapılarında yurt içi üretimin sürekliliğini ve ulusal güvenliği riske atabilecek değişikliklere ilişkin yapılacak işlemler konusunda karar alma. Yani sen mesela bir şirketin var, yabancı bir ortak gelip girecek, devlet diyecek ki giremez kardeşim. Ama giremez, onu geçeceksin. Ha şimdi diyorlar ki abi devletimiz zaten istediği şirkete çöker falan, böyle bir şey belli başlı durumlarda vardı, hani çöküyordu. Artık bununla tamamen istediğine çökmüş olacak. Malum ülkemizde ekonomik kriz var arkadaşlar. Ekonomik kriz olduğundan dolayı şirketler kasalarındaki parayı bir şekilde yurt dışına çıkarmaya çalışıyor. Bu da ülkemiz için büyük sıkıntı. Bu şirketler yurt dışına çıkmasın diye, benim kendi şahsi görüşüm bu, böyle bir tedbir alınıyor. Böyle bir hareketlilik olduğunda artık bu şirketlere el konuluyor. Veya bu şirketler yabancı ortak sokarak diyor ki efendim yabancı gelir girerse şirketimize el koymazlar. Belki kasamızdaki parayı almazlar. Böyle bir durum olmasın diye devletimiz tedbir alıyor. Sen yabancı bir ortak mı istiyorsun canım? He. Bakalım istiyor musun istemiyor musun? Devletimiz istemiyor. Demek ki sen istemiyorsun. Ne olacak şimdi? Böyle devam edeceksin yoluna.
Yarın kasandaki paraya ihtiyacımız olduğunda vereceksin. Milletimizi kalkındıracaksın. Düşündürücü. Milletvekillerimizin aldığı maaşlar konuşuluyor. Yasama dönemi başladıktan bu yana milletvekillerimizin her birine 500 bin TL'nin üzerinde maaş vermişiz. Evet arkadaşlar, bu maaşları nasıl vermişiz? Bizim vergilerimizle vermişiz. İşte ilk başladıklarında 20 bin TL'ymiş, 25 bin TL'ye gelmiş maaşları. Bunlardan 32 tanesi sadece yemin etmiş. Yemin ettikten sonra hiç konuşmamış, kürsüye çıkmamış, herhangi bir şeye imza atmamış. İşte bunu eleştiriyorlar. Bunlar diyorlar ki boş yere maaş alıyor diyorlar. <laughs> Lan oğlum hadi onlar boş yere maaş alıyor, diğerleri dolu yere mi maaş alıyor? Hepsi boş yere maaş alıyor. Yaptıkları hiçbir şey yok ki. <laughs> Allah aşkına. Reisimizden talimat geliyor. El kaldır, kaldırıyorlar. İndir, indiriyorlar. Bunun dışında yapılan bir şey var mı? Yok. Aha, tabii arada CHP, AKP, HDP, MHP dövüşüyorlar falan. Bu da çok normal. Hani millet izliyorsa çalıştıklarını görsün diye yani. Ya <laughs> bu maaşlar görünen dağın yok. Dağın görünen tarafı ha, <laughs> diyemedim. Bir de bunların girdikleri ihaleler var. İhalelerden cukkaladıkları paralar var. Onları saymıyorsun. <laughs> Hey yavrum hey. Abi bak şu anda şeytan beni ele geçirdi. Nasıl eleştiriyorum gördünüz değil mi? Bak bunlar şeytanın sözleri. Abi milletimizin vekilleri onlar. Tabii ki hak ediyorlar. Biz asgari ücret alacağız. Biz milletiz. Onlar bizim vekilimiz. Onlar tabii ki her ay 25 bin lira alacaklar. Düşündürücü. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin askıda ekmek projesine Deva Partisi Ali Babacan'dan cevap gelmiş. Her ortak olduğunu ekmeğe muhtaç ediyorsun demiş. <laughs> Ya <laughs> adam doğru tespit yapmış ha. Vallahi koskoca muhalefetin yapamadığını <laughs> Bahçeli yapıyor. Yürü Bahçeli be, arkandayız be. <laughs> Sayende millet AKP'den gitgide uzaklaşıyor. Hatta sayenizde diyelim. <laughs> AKP'nin yaptıkları da ortada. Şimdi <laughs> kalkmış. <laughs> Bahçeli de Ali Babacan'a diyor ki işte önündeki yalağı yalayanlar mı? İşte koydukları tabaktan yemek yiyenler falan. O kadar <laughs> önemli değil. Ya abi gelinen duruma bak ya. Neymiş efendim askıda ekmek Osmanlı'da bir gelenekmiş de. He, bir de kendilerini böyle savunuyorlar. Osmanlı döneminde işte refah döneminde böyle bir şeyler varmış falan. Millete askıda ekmek dağıtıyorlarmış da. Oğlum biz refah döneminde değiliz ki. Bizim marketten gidip bir şey alacak cebimizde para yok. Millet bırak marketi gidip fırından ekmek alacak durumu yok. Yani Şimdi demek ki o refah bu refah. Yani bizim kitaplarımızda Osmanlı'daki refah dönemi yanlış yazılmış yani. Düşündürücü. Alo, partisiz Cumhurbaşkanım, nasılsın, ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? Selamun aleyküm. He. Ben kim miyim? Ben partili Cumhurbaşkanıyım. He. Evet, şu anda biz birbirimizle konuşuyoruz. Dünyada bir ilk. <laughs> Onu da Türkiye başardı. <laughs> Niye mi aradın? Zam isteyecektim. Ha. Kime? Sana. Nasıl sana? Yani bana. Ha. Sana mı bana mı? Ya bize. Ya kara kedi, ya kara kediyi boş ver. <laughs> Ya zam lazım zam. Vallahi para bitti kasada. Ha. Ne kadar lazım? Vallahi %8,3 düşünüyorum. Ha. %8? Kaç para la o? Vallahi 3 asgari ücret. He. Azmış la, 6 milyar 750 TL. He. Vallahi he. Azmış. Az zaten reis ya. Ha, milletimiz asgari ücret alırken 2000 lira ben o kadar çok istemem tabii. Sen normalde ne kadar alıyordun ki la? Vallahi 80 bin civarı galiba. 82 mi öyle bir şey. Azmış ya. Vallahi az ya. Ne olacak şimdi maaşın? 88 düşünüyorum. Ha, iyi, hadi yaptık gitti. Ne olacak? <laughs> Kendi kendime zam yaptım la. Allah efsaneyiz ha valla. Dünya lideri olmak zor. <laughs> Ya arkadaşlar, reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın maaşına zam yapılmış. Bu da 3 asgari ücrete denkmiş. 6.750 TL. Maaşı otomatikmen 88.000 TL'ye geliyormuş. CHP zihniyeti her zaman olduğu gibi eleştiriyor. Vay efendim, sarayda bedava oturuyorsun, arabalara bedava biniyorsun, işte yemek masrafın yok, su masrafın yok, giysi masrafın yok, hiçbir masrafın yok. Bu parayı niye kendi maaşına zam yapıyorsun diyerek tepki gösteriyor. Ya arkadaşlar ya, reisim benim dünya liderim. Galatasaray'ın başındaki Fatih Terim 100 bin lira, 200 bin lira maaş alıyor. Erol Bulut o kadar almıyor. Ali Koç bir o kadar maaş alıyor. Ya benim reisimin Fatih Terim'den, Erol Bulut'tan, Ali Koç'tan neyi eksik? Ha? Bak Angelina Merkel'i, Putin'i, Trump'ı geçtim. Ha? Benim dünya liderimin Fatih Terim'den neyi eksik? Elin ecnebi futbolcuları benim ülkemde dünyanın parasını alsın. Onlara ses çıkarmayın. Benim reisim 88 bin TL maaş alıyor diye ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Reisime feda olsun. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Allah'a emanet olun.